1000 yıllık şehrin eteklerinde dünyanın oldukça basit olduğunu savunan ve mutluluğun herkes tarafından ulaşılabilecek bir şey olduğunu öğreten bir filozof yaşıyordu. Günün birinde hayatından hiç memnun olmayan genç bir adam destek almak için bu filozofu ziyarete gidiyor. Bu genç dünyayı kaotik bir çelişkiler yığını olarak gören ve mutluluk kavramını oldukça saçma bulan biri. Yanaşıyor filozofun yamacına, anlatıyor derdini, başlıyorlar konuşmaya. Ve hikaye böyle başlıyor. Gelmiş geçmiş en ilham verici kitaplardan biri olarak gördüğüm Sevilmeme Cesareti ikilinin diyalogları üzerine kurulu bir kitap ve benim şahsen mutluluğa, başarıya, aslında temel olarak hayatla olan ilişkime yeni bir pencere açan eserlerden biri. Şimdi kitap ismi gereği fazla kişisel gelişim kitabıymış gibi görünüyor. Ancak pek çok girişimci, pek çok iş insanı ve sanatçı tarafından başucu kitapları arasında önerilen kitaplardan biri. Hem işiniz hem özel yaşantınız için alıp uygulayabileceğiniz çok fazla mesaj var. Bu nedenle pek de ön yargılı olmadan özeti sonuna dek dinlemenizi tavsiye ederim. Yazarlarımız Ichiro Kishimi ve Fumitake Koga dilimize Kendinle Savaşma Sanatı ismiyle Koridor Yayıncılık tarafından kazandırılmış. Orijinal isminden çok farklı başlık konulmuş açıkçası. Aynı kitap mı diye ben de öncelikle sorguladım. Ancak aynısıymış. Koridor Yayıncılığa da çok teşekkürlerimi iletiyorum. Kitabı alıp tamamını okumanızı da canı gönülden tavsiye ediyorum. Kitabın çıkış noktası aslında Avustralyalı psikiyatrist Alfred Adler'in teorileri. Yazarımız bu fikirleri bilge bir filozofun nasihatları gibi anlatmış. Adler, çağdaşları Sigmund Freud ve Carl Jung kadar tanınmıyor olsa da aslında kendisi hayata dair oldukça çarpıcı çalışmaları olan çok değerli bir psikiyatrist. Evet, lafı fazla uzatmadan gelelim benim kitaptan çıkarttığım 5 can alıcı mesaja. İlki şu, geçmişimizin bugünü ve geleceğimizi belirlediği düşüncesini bırakmamız lazım. Adler'e göre her insan geçmişteki zorlukları aşma ve hayat yolculuğunu yeniden tanımlama yeteneğine sahip. Bazılarımız çocuklukta yaşadıklarımıza, ailemize, yetiştirilme tarzımıza o kadar odaklıyız ki tüm bu şeylerin bugün bir insan olarak kim olduğumuzu belirlediğine inanıyoruz. Bu nedenle bugünle ilgili bir şeyleri anlamak istiyorsak geçmişe bakıyoruz, değerlendiriyoruz ve sonra bir şeylerin farkına varıyoruz, aydınlanıyoruz gibi gibi. Bu aslında zaten Freud'un pek çok kez üzerinde duyduğu konulardan biri. Örneğin çocukken zorbalığa uğradıysanız veya ebeveynleriniz siz çok küçükken boşandıysa ilişkiler veya evlilik konusunda biraz daha karamsar bir bakış açısına sahip olabilirsiniz. Çünkü bu çocukken yaşadığınız bir şeyin birikmişliğidir diyor Freud. Ancak Adler psikolojisinin en önemli içgörülerinden biri aslında geçmişimizle tanımlanmamamız gerektiği. O şu anda tamamen özgür olduğumuzu Duygularımızı, hedeflerimizi seçebileceğimizi ve geçmişin bizi tanımlamasına izin vermememiz gerektiğini düşünüyor. Travmatik deneyimler yaşamış olabiliriz. Bunların iz bırakabileceği de yadsınamaz. Ancak bunları bir ömür boyu sürecek bir ceza halinde omuzlarımızda taşımamız gerekmiyor kısacası. Biz insanlar yalnızca çevremizin veya geçmişimizin ürünleri değiliz çünkü. Her ne yaşadıysak veya yaşıyorsak bunları yeniden yorumlayıp, yeniden çerçeveleyip kendimiz için doğru adımları seçebiliriz. Buna muktedir olduğumuza ben de çok inanıyorum. Peki bu ne anlama geliyor derseniz, örneğin acı çekmiş bir kişinin geçmişini kabul ederken aynı zamanda farklı ve daha mutlu edici bir gelecek yaratmak için aktif olarak yaşama katılacağı anlamına geliyor. Peki bu doğruysa neden bazı insanlar bir şeyleri değiştirmeye çalışmak yerine ne kadar şanssız olduklarını, ne kadar kötü deneyimler yaşadıklarını söyleyip bir döngünün içine hapsoluyorlar? Çünkü çoğu insan konfor alanında kalmaya meyilli. Beyinleri alışılmışın dışında düşünmek istemiyor. Çünkü bu riskli. Her ne kadar mevcut yaşamlarından şikayet etseler bile derinlerde bilmediğin şeylerle karşılaşmaktansa bildiğin şeyle karşılaşmak daha iyidir sözüne inanıyorlar ve aslında yanılıyorlar. Çoğu zaman kendini kurbanmış gibi hisseden insanların gerçekten değişmek istediği izlemine kapılabilirsiniz. Ancak aslında bu doğru değil diyor yazarlarımız. Evet, mevcut durumlarından nefret ediyor olabilirler ancak en azından neyin içinde olduklarını bilmenin verdiği tanıdık bir rahatlık içindeler. Ve öte yandan değişim cesaret gerektirir. Bilinmeyene ve elbette başarısız olma olasılığına hazırlıklı olmak herkesin göğüsleyeceği bir şey değil. Ve bugün çoğu insan geçmişlerini suçlayarak bugün alması gereken sorumluluklardan kaçıyor veya sorumluluk alsa bile erken pes ediyor çünkü içten içe taşıdığı zaten olmaz inancı var. Kitapta danışan olan genç adam Stephen King gibi ünlü bir yazar olmayı hayal eden arkadaşı hakkında bir hikaye anlatıyor. Zaman bulmakta zorlanıyor diyor. Dostum, ben sürekli çalışıyorum, bir işim var, yazmaya vaktim yok. Keşke yazabilseydim, o zaman başarılı olabilirdim ama maalesef vaktim yok diyor. Filozof şöyle cevap veriyor. Dostum, arkadaşın tam olarak istediğini elde ediyor. İşi ertelemek için gerçek bir bahane. Eğer denerse belki de düşündüğü kadar ilerlemediğini kabul etmek zorunda kalacak çünkü. Ya da bir şey yayınlamak onu eleştiriye maruz bırakacak ve bu birçok insan için oldukça korkutucu. Bu yüzden zamanım yok bahanesinin arkasına saklanmak ona iyi geliyor. Aslında söylemek istediği şu: henüz başarısız olmaya, insanların hakkımda söyleyebileceklerini duymaya hazır değilim. Veya içten içe benimle konuşan, bana beceremeyeceksin, yeterince iyi değilsin diyen iç sesimi de duymak istemiyorum.
Bu huzurumu kaçırıyor. Bana çok çarpıcı gelmişti bu bölüm. Aslında harekete geçmeyen pek çok kişinin arka tarafta yaşadığı duygular bunlar. Ve işin acı tarafı 5-10 yıl geçtikten sonra keşke bunu yapsaydım diye de hayıflanıyoruz. Bu arada bir eleştiri değil, zaman zaman hepimiz bu tuzağa düşüyoruz. Çoğunlukla bahaneler üretmekte üstümüze yok. Varsayalım daha fazla kitap okumamız veya yeni bir şeyler öğrenmemiz lazım ama zamanım yok diyoruz. Bu içten içe bir huzursuzluk yaratsa da bir bahane altına saklanmak bize, hepimize iyi geliyor. Ya da kiloluyum diyoruz. Genetiğim böyle, ben çocukken de böyleydim. Oysa aynı zamanda o kötü genetiğe meydan okuyup sağlıklı beslenme alışkanlıklarıyla kilosunu koruyabilen de pek çok insan var. Eğer aksi olsaydı hiçbir şişman çocuk, ki bunun en somut örneklerinden biri de benim, bugün normal kiloda veya zayıf olamazdı. Hayat zor. Hepimiz olumsuz deneyimler, aksilikler, şanssızlıklar yaşıyoruz veya doğduğumuz yer, ailemizin yaklaşımı gibi konularla ilgili dezavantajlı başlayabiliyoruz hayata. Ancak ana fikir şu ki hiçbir şey sadece bu deneyimlerden ibaret değil. Olaylara yüklediğimiz anlamı seçmekte özgürüz. Kitaptaki bilge filozoftan bir alıntı yaparsam, hayatınızda şu ana kadar ne olursa olmuş olsun, bundan sonra nasıl yaşayacağınız üzerinde büyük etkisi olan şey sizsiniz. Bir takım travmalar yaşamış olabiliriz. Her şey çok kötü gitmiş de olabilir. Hiçbirini yadsımamakla birlikte yapabileceğimiz en iyi şey şu. Evet, tüm bunlar oldu ve bunlar bana şunu, şunu, şunu gösterdi veya şunları öğretti veya neden olduğunu da bilmiyorum ama oldu. Her neyse, tamam, peki bundan sonra ne yapacağım? Hayatımla ilgili nasıl bir yolum olsun istiyorum? Geçmişe değil, bugüne ve geleceğe odaklanmak temel bakış açımız bu. Şimdi burada altını çizmek istediğim bir şey var. Kişisel gelişim veya psikoloji kitapları söz konusu olduğunda yazılan her şeyi birebir doğru kabul etmek ve uygulamaya çalışmak zorunda değiliz. Bazı deneyimler, bazı durumlar çok çok kişisel. Ben şahsen okurken her zaman bir miktar mesafeli bakarım konuya ve hayatıma uygulayabildiklerimi, bana uyanları almaya çalışırım. Siz de umarım bu çerçeveden değerlendirirsiniz duyduklarınızı. Kitaptan önemli bulduğum ve hemen önceki konuyla bağlantılı ikinci mesajı geçelim. O da şu: çoğu zaman mutsuzluğumuzun kaynağı kişiler arası ilişkilerdedir. Daha farklı ifade edersem, sorunlarımızın çoğunun başkalarıyla olan ilişkilerimizden kaynaklandığını söylüyor yazarlarımız. Tabii bu da oldukça aslında iddialı bir söylem. Genelleyemem ama doğruluk payını da inkar etmiyorum. Şimdi bir düşünelim. Örneğin statü endişesi, saygınlık endişesi gibi konular. Toplumda bir yer bulma çabamız, diğerleriyle kendimizi kıyaslıyor olmamız, sosyal hiyerarşide ben neredeyim ya öteki nerede? Tüm bu duygulardan bahsediyorum. Düşünsenize, ıssız bir adada yaşıyor olsaydık hiçbiri de bizim için bir sorun teşkil etmezdi. Şimdi belki diyorsunuz ki iyi hoş Pınar ama dünyada tek başımıza olmak da yani acayip bir yalnızlık. Issız bir adada da yaşamıyoruz.
Kitapta yalnızlıkla yalnız olmanın arasında ciddi bir fark olduğu vurgusu var. Yalnızlık hissetmek zor, kabul ama kendinizle yalnız kaldığınızda tamamen mutlu olabilirsiniz ve bu çok değerli bir şeydir. Sadece kendinle kalıp kendinden memnun olmaktan bahsediyor. Ancak çünkü diyor, kendinle barıştıktan sonra gerçek ilişkiler kurabilirsin ve bir ilişkiye girdiğinde bir şeyler elde etmeye çalışmazsın çünkü muhtaç olmazsın. Çünkü yalnızken de gayet iyisindir. Bunları okuduğumda kitabı bir kenara koydum açıkçası ve düşündüm. Gerçekten pek çok sorunun kaynağı diğer insanlarla ilişkilerimiz mi diye. Sonra da dedim ki olabilir. Mesela bizi işin yoğunluğu yormaz. Genelde iş yerindeki insanlar, samimiyetsiz ortamlar, rekabet yorar. Ya da diğerlerinin bizden beklentileri yorar. Ya da az önce bahsettiğim gibi başkalarının hakkımızda düşündükleri yorar. Belki hiç kimse bilmeyecek, kimse sizi yargılamayacak olsaydı, sırtınızda bu denli farklı beklentiler olmasaydı siz çoktan o nicedir düşlediğiniz yaşama adım atmıştınız. Şimdi ilişkisel sorunlara dair oldukça somut bir öneri var. Diyor ki ilişki sorunlarının çözümü için görevlerin ayrılması fikrini anlamamız lazım. Bazı şeyler benim görevim, bazıları ise karşımdakinin. Yani kontrol alanımız içinde olan şeylere odaklanmamız lazım. Örneğin kendimizi öne çıkartmaktan duyduğumuz korku, reddedilme korkusu, başkalarının hakkımızda ne düşüneceği endişesi gibi duygular aslında bizim kontrolümüzde değil. Dolayısıyla sorumluluk alanımızda da değil. Aslında bu duygular onları hissedenlere ait. Bunları yönetmek de bizzat o kişilerin sorumluluğu ve biz bu duygulara müdahale etmeye çalıştığımızda, mesela başkalarının bizi onaylamasını, sevmesini istediğimizde genellikle bir hayal kırıklığına uğruyoruz veya konu büyüyor, gerçek bir soruna dönüşüyor. Çünkü özünde kontrol edemediğimiz bir şeye müdahale etmeye çalışıyoruz. Ya da varsayalım bir ilişkiniz var ve siz kıskanç birisiniz. Sevgilinizin dışarıda kiminle buluştuğu konusunda da endişeleniyorsunuz. Bir başkasıyla mı olacak, sizi aldatacak mı? Bu onun sorumluluğu diyor yazar. Size ait bir görev değil. Çünkü bu konuda yapabileceğimiz pek bir şey yok. Ve onun sorumluluğuna müdahale etmenin de dolayısıyla bir anlamı yok. Bizim kontrol alanımız içinde olan, yani eylemlerimiz, düşüncelerimiz, duygularımız gibi bunlara odaklanabilir ve diğerlerini en azından öncelik sıramızın arkalarına atabilirsek hayata daha sağlam gözlüklerle bakmaya başlayabiliriz. Kontrol edemediğimiz şeyler üzerine sürekli endişelenmek hem zaman kaybı hem de hayatta pek çok fırsatı kaçırmamızın da nedeni. Tabii ki tüm bunları söylemek yapmaktan çok daha kolay ve eğer dışarıdaki tüm o gürültüyü kafasına takan biriyseniz düşünce kalıplarınızı değiştirmek yıllar yıllar alabilir. Ancak önerim küçük küçük başlamanız. Örneğin ben videolarımla ilgili olumsuz yorumlar aldığımda bu o kişinin düşüncesi beni yansıtmaz deyip geçmeyi nihayet öğrendim. Başlarda çok takılıyordum ve bu beni yavaşlatıyordu. Ama artık olumsuz eleştiriler aldığımda tamam onun fikri deyip geçebiliyorum.
Ve tam burada kitaptan altını çizdiğim 3. mesaja geçiyorum çünkü o da çok ilişkili. Başkalarının görüşlerinin esaretinden kendimizi kurtarmak ve kendi sesimizi bulmak için sevilmeme becerisini geliştirmemiz lazım. Bazıları tarafından sevilmemeye, bazı tarafından kabul görmemeye cesaret etmek gerçek bir özgürlük getiriyor insana çünkü. Diğer insanların takdirini aradığımızda ve sadece diğer insanların bizi nasıl yargıladığını önemsediğimizde sonunda başka birilerinin hayatını yaşamaya başlıyoruz çünkü. Sırf onay görmek istediğiniz için kendinizi oldukça sizden uzak davranışlar sergileyen biri olarak bulabilirsiniz mesela. Okulda zorbalık yapan çocukları düşünelim. İnek dedikleri öğrencileri ezip geçenlerin yarısı muhtemelen daha büyük zorbalar arasında popüler olacaklarını düşündükleri için bunu yapıyorlar. Ve gerçekten hayatımızı bu şekilde yaşamak zorunda değiliz. Birilerinin sürekli takdirini veya onayını almaya ihtiyacımız yok aslında. Başkalarının beklentilerini karşılamak zorunda olmadığımızı fark ederek bu döngüyü kırabiliriz. Bakın bir örnek vereyim. Örneğin biz aileler çocuklarımıza belirli meslekleri seçmeleri için genellikle baskı yapıyoruz ve bu oldukça riskli. Çünkü aile baskısı altında ezilip kendine hiç uygun olmayan kariyerler inşa ettiğinden çok mutsuz olan, gerçek amacından uzaklaşan bir dolu insan var ve hayatları boyunca o kariyer yolundan çıkış biletini arıyorlar. Bunu çalıştığım yüzlerce danışanda gördüm. Eğer siz de onlardan biriyseniz bir kariyer mentoru olarak çıkış yolunuzu bulmanıza yardımcı olabilirim. Bunu da bir parantez içinde söylemiş olayım. Açıklamalara bıraktığım linkten bana ulaşmanız yeterli. Şimdi siz, ben, hepimiz gerçekten kendimiz için doğru olan yaşam tarzlarını seçeceksek ailemiz dahil herkesi hayal kırıklığına uğratmaya hazır olmamız gerekebilir. Ve biliyor musunuz aslında kafanıza taktığınız pek çok insan sizin nasıl göründüğünüzü, nasıl yaşadığınızı veya ne yaptığınızı düşündüğünüz kadar da önemsemiyor. Gece gündüz sizin eksiklerinizi veya kusurlarınızı düşünmüyor insanlar aslında. Çünkü onlar da başkalarının kendileri hakkında düşündükleriyle ilgililer ve onunla kaygılanmakla meşguller. Kısacası yaptıklarımı, düşündüklerimi belirlemek benim görevim. Diğer insanların nasıl tepki verdiklerini ve ne düşündükleri ise onların görevi. Gelelim kitaptan altını çizdiğim 4. mesaja. Hissettiğimiz duygular bizi her zaman kontrol etmez. Bu ifadeyi ilginç buldum çünkü genellikle duygular tarafından yönetildiğimize ben çok inanıyorum. Bir dereceye kadar da bu doğru. Ancak diyor yazarlarımız, biz insanlar aslında hissettiğimiz duyguya karşı verdiğimiz cevabı değiştirebiliriz. Çünkü yine bu bizim kontrolümüzde. Varsayalım trafikte biri sizi kızdırdı, öfkelendiniz, ona bağırıyorsunuz. Bu durumda aslında bağırmanıza sebep olan duygu öfke değil. Birine bağırmaya o an karar verdiniz. Bu duyguyu yaşadığınızdan eminsiniz.
Ama bu duyguyu birine bağırma eylemine dönüştürmeyi seçen sizsiniz. Öfkelenmek çünkü başlı başına mutlaka birine bağırmanıza yol açmaz. Belki de çünkü karşınızdaki de suçlu değildir veya sadece dalgındır, kafası karışıktır, bir şeyler düşünüyordur ve trafikte saçmalamıştır. Ne olduğunu, ne yaşadığını bilmiyoruz ama bağırmayı seçiyoruz. Aslında burada kontrol bizde. Bu kontrol edebildiğimiz durumları fark ederseniz duygularınızı yönetmekte yavaş yavaş uzmanlaşırsınız. Çünkü belki trafikteki adamı ömrünüz boyunca bir daha görmeyecek olabilirsiniz ama benzer durumları evde, işte yansıttığımız ve insanları kırıp döktüğümüz pek çok durum da var. Duygular ve duygusal zeka ile ilgili daha derin bir özet dinlemek isterseniz Daniel Goleman'ın Duygusal Zeka kitabını özetlemiştim. Ona da göz atabilirsiniz. Açıklamalara linkini bırakıyorum. Ve 5. mesajım da şu. Mutluluk bir şeye katkıda bulunduğumuzda ortaya çıkan bir duygu aslında. Hiçbirimiz yalnız değiliz. İçinde bulunduğumuz evrende sorumluluk alabileceğimiz, katkı sağlayabileceğimiz pek çok şey var. Çoğu zaman kendimizle fazla ilgiliyiz diyor yazarlarımız ve bu takıntımız kaçınılmaz olarak insanların bize verecekleri, bizim için yapabilecekleri konusunu dert etmemize neden oluyor. Kendimize bu denli takıntılı olmayı bırakabilirsek, dünyanın bizim merkezimizde döndüğü hissinden vazgeçersek aslında bizi çok daha tatmin edecek bir şeyler yapabiliriz. Diğer insanlara faydalı olmak gibi, bir değer yaratmak gibi. Gerçekten daha mutlu olmak ve daha anlamlı, doyurucu bir hayat sürmek istiyorsak, kişiler arası ilişkilerdeki hedefimiz bu kişiden ne elde edebilirim değil, bu kişiye ne verebilirim düşüncesi olmalı. Çünkü işe yaradığını hissetme duygusu insanda gerçekten harika bir tatmin yaratabiliyor. Çok mucize bir şey söylemiyorum. Aslında bunu biliyoruz, bunu yaşadık. Birine katkıda bulunduğumuzu hissettiğimizde kendimizi gerçekten çok iyi hissediyoruz. Birinin bir derdini çözmüşüzdür. Birinin ödevine yardım etmişizdir. Birinin çocuğunu okuldan almışızdır. Ofisteki stajyer gence yeni bir şeyler öğretmişizdir gibi gibi. Diğer insanların yaşamlarına dokunmak, onların ihtiyaçlarını karşılamak, dünya için olumlu katkı sağlayan bir şeyler yapmak gibi faaliyetler içinizdeki o boşluk duygusunu silip süpürebilir. Ve bir gün fark edersiniz ki bazıları tarafından onaylanmamak, bazılarının sizi eleştirmesi, bazılarının sizi sevmemesi artık bir konu değildir hayatınızda. Artık umurunuzda değildir. Yolunuza bakarsınız. Evet, The Courage to be Disliked, Türkçe'ye Kendinle Savaşma Sanatı olarak çevrilmiş bu değerli kitabın özetinde bana eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkürler. Burada olmanız inanın bana da çok iyi geliyor. Lütfen yorumlarınızla ve kanala abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki pazar yeni bir kitap özetinde buluşmak üzere.